Gün ortasındayız, saat 12. Ben Sema Ertekin, Enerji Hattı'na hoş geldiniz. Enerji dönüşümünün her geçen gün hızlandığı, küresel rekabetin yeni teknolojiler etrafında şekillendiği bir dönemden geçiyoruz. Artık yalnızca enerji üretmek değil, üretilen enerjinin doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde yönetilmesi geleceğin gerçek gücünü belirliyor. İşte bugün enerji piyasalarının kalbinde karşı karşıya kaldığımız tüm bu değişimi, fırsatları ve riskleri masaya yatıracağız. Türkiye'den Avrupa'ya, küresel tedarik zincirinden dijitalleşmenin sunduğu yeni olanaklara kadar geniş bir yelpazede hem ekonomik hem teknolojik hem de stratejik bir dönüşümün içindeyiz. Bu dönüşümde enerji depolamanın nasıl kilit bir rol oynadığını ve neden artık bütün enerji politikalarının merkezine oturduğunu da konuşacağız. Bugün sistem esnekliğini güçlendiren yeni modellerden, artan elektrifikasyonun getirdiği altyapılara, yenilenebilir kapasitenin daha verimli kullanılmasından arz güvenliğini sağlamanın en etkili araçlarına kadar uzanan kritik bir alanında ele alacağız. Çünkü depolama artık sadece teknik bir çözüm değil. Piyasa istikrarı, yatırım güveni, yerli üretim stratejileri, dijitalleşme ve net sıfır hedefleri arasında köprü kuran bir omurga gibi. Üstelik Ankara'da en son gerçekleştirilen Türkiye-Romanya Enerji Forumu da bölgesel işbirliklerinin depolama teknolojileriyle nasıl yeniden şekillendiğini bize açıkça gösterdi. Türkiye'nin bu çerçevede nasıl bir rol üstlendiğini, hangi fırsatların doğduğunu, sektörün buradan nasıl bir yol haritası çıkarabileceğini de değerlendireceğiz ve tüm bu başlıkları da en doğru isimle konuşacağız. Enerji hattında konuğum Enerji Depolama Sistemleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Can Tutaşı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Öncelikle enerji depolama sistemlerinden başlamak isterim. Neden bu kadar önemli?
Evet, Sema Hanım, aslında şu şekilde bir giriş yapabiliriz biz konumuza. Biliyorsunuz son 15-20 yıllık sürede yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik eldesi çok ciddi seviyede ivmelenmiş durumda. Yenilenebilir enerji kaynaklarından elde ederken aslında bu kaynakların ham maddesine hükmetme şansınız yok. Neden? Bunlar su, rüzgar ve güneş gibi düşünebilirsiniz. En temel üç kaynaktan bahsediyorum. Dolayısıyla bunların bu ham maddeye hükmedememizin sonucunda elektrik üretimlerinde dalgalanmalar söz konusu. Mevsimsel, günlük olarak, yıl bazında dalgalanmalar söz konusu. Yenilenebilir enerji kaynaklarının bu yönde konvansiyonel sistemlerden, yani doğal gaz kombine çevrim santrali gibi, termik santraller gibi santrallerden ayrıştığı bir nokta var. Bunlar size baz yük dediğimiz sürekli şebekenin ihtiyaç duyduğu tüketim olan baz yükü karşılama konusunda problem yaşayabilirler. Tamamen dengesiz üretimlerinden kaynaklı. Peki depolama sistemleri burada ne yapıyor? Depolama sistemleri aslında tam da bu noktada tüketimin fazla olduğu, yoğunlaştığı dönemde depolama sistemlerinde depolanmış enerjinin şebekeye verilmesini sağlıyor. Aynı şekilde dönemsel bazda farklı kaynaklardan elde edilen enerji üretimlerini de depolayarak ihtiyaç halinde kullanmamıza olanak sağlıyor. Aslında böyle baktığımız zaman artık depolama sistemleri bir tercih olmaktan çıkıyor, bir gereklilik haline geliyor.
Evet.
Ve bu durum baktığınız zaman yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik eldesinde bizim artık bir bileşen olarak direkt olarak bataryayı da dahil etmemiz anlamına geliyor. Bu da yenilenebilir sektörüyle konvansiyonel arasındaki mücadelenin, yıllardır devam eden bu mücadelenin aslında oyunun kurallarının tekrardan yazılması anlamına geliyor.
Evet.
Depolama bu yüzden çok kritik bir rol üstleniyor.
Peki yeni projeler var mı bu alanda? Bu kadar önemli bir konu, sürekli de geliştirilmesi gereken bir alan.
Kesinlikle. Şöyle giriş yapabiliriz aslında Sema Hanım bu konuya. Depolama sistemleriyle ilgili ilk yönetmelikler Kasım 2022'de tamamlanarak yürürlüğe girdi ve o tarihten sonra da depolama kapasiteleri dağıtıldı, yatırımcılara dağıtıldı. Bu dağıtılan kapasiteler yaklaşık 33 bin megawatt civarında. 33 bin megawattlık sadece yenilenebilir enerji santrallerine ek olarak yapılacak hibrit dediğimiz bütünleşik depolama sistemlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Bunun yanı sıra öngörümüz bir yaklaşık 7000 megawatt civarında da müstakil depolama sistemi dediğimiz bir batarya sistemi var. Bunlar herhangi bir enerji santraline bütünleşik olmayıp şebekenin daha güçlü olduğu ve arz talep dengesinin yönetilmesi gereken noktalarda kurulmuş tipteki santraller. Dolayısıyla baktığınız zaman en azından ilk aşamada 40 bin megawattlık bir kapasite Türkiye'nin temel anlamda ihtiyacının karşılanması için çok kritik. Bu santraller 2022 Kasım ve günümüze geldiğimizde yaklaşık 3 senelik bir sürede aslında beklemedi.
Evet.
Bununla ilgili hem regülatif anlamda hem de yatırımcılar nezdinde çalışmalar yapıldı. Birincisi bunun altyapısıyla ilgili de aynı şekilde yatırımlar yapıldı. Bununla ilgili gerekli düzenlemeler yine benzer şekilde elde edildi. Buna ek olarak da yatırımcıların idari süreçleri de devam etti. Bunların içerisinde çevre etki değerlendirmeleri olur, imar olur, inşaat ruhsatı gibi işlemlerden bahsedebiliriz. Ve toplamda dağıtılmış olan yaklaşık 40 bin megawattlık kapasitenin, yani 33+7 şeklinde özetleyebileceğimiz kapasitenin de büyük çoğunluğunun 2028 yılına kadar devreye alınmasını bekliyoruz. Muhakkak bir aralarda firelerimiz olacaktır. Yani uygulanabilirliği ile ilgili problem yaşanabilecek santraller olabilir ama büyük çoğunluğu devreye alınacak. Bu kapasite içerisinde devreye alınacak kapasitelerinde yıl sonu itibariyle, çünkü şu anda halihazırda inşaatı başlayan projeler var, devam ediyor. Yıl sonu itibariyle de devreye alınacağını öngörüyoruz ve 1 ila 3 yıl arasında bu santrallerin büyük çoğunluğunun devreye gireceğinden şüphemiz yok.
Peki depolamada yerli üretim potansiyeli ne kadar güçlü?
Evet, aslında bu 3 senede biz yine boş durmadık. Yani bütün sektörümüz olarak, bütün sektör paydaşları olarak söylüyorum. Yerli üretim tarafında çok ciddi bir çalışma var. Bununla ilgili yerli batarya üreticilerimiz de var. Tabii ki yurt dışı menşeli büyük üreticilerin de biz şu anda hali hazırda Türkiye'de OEM üretim dediğimiz fason üretim yapmak için altyapı çalışmalarına başladığını biliyoruz. Bundan eminiz. Bu taraftaki çalışmalara baktığınız zaman genellikle odaklandığımız nokta hep donanım gibi oluyor. Yani bu işin konteyneri dediğimiz batarya sistemlerine odaklanıyoruz. Ama ilginç bir şekilde sadece donanım değil, yazılımın da çok ciddi seviyede önemli olduğu bir yatırımdan bahsediyoruz. İşin software kısmı da çok büyük bir potansiyele sahip iş hacmi olarak da. Çünkü hak verirsiniz, çok ciddi kapasitelerden bahsediyoruz ve bu kapasitelerin yönetilmesinin analog ortamda veya manuel olarak yapılması çok da mümkün değil. Dolayısıyla yazılım tarafında da yerli üreticilerimiz var. Enerji yönetim sistemi, batarya yönetim sistemi gibi konularda. Hatta bunların birkaçının nihai ürünleri ortaya çıktı ve ihracata yönelmiş durumdalar. Şimdi yerlilik kavramını tabii ki biraz daha stratejik olarak da bakmak gerekiyor. Bu batarya sistemlerinin bileşenlerinin baktığınız zaman ham maddeleri global pazarda dalgalanmaya müsait ürünler. Dolayısıyla bizim bu dalgalanmadan etkilenmemek için veya minimum zayiatla atlatmak için diyebiliriz. Bu tedarik zincirini yerli yapmak zorundayız. Aslında bir hücresinden bataryasına gelecek şekilde bütün aşamalarda yerli tedariği sağlamak zorundayız. Aynı şekilde stratejik olarak yine önemli olan bu yazılımın da millileştirilmesi çok önemli.
Evet.
Çünkü tabii ki de bir şebekenin geleceğini emanet ettiğini aslında batarya sistemlerinden bahsediyorsunuz. Dolayısıyla bunların kontrol edilmesi, yazılım tarafında da irdelenmesi büyük bir husus bizim için.
Peki yerliden, milliden bahsettiniz. O enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için hangi çalışmalar yapılıyor? Hangi çalışmalar yapılmalı önümüzdeki süreçte?
Tabii. Aslında burayı şöyle biraz daha belki toparlamamız gerekebilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü şu anda yenilenebilir enerji kaynaklarının şebekeye entegrasyonundan yavaş yavaş çekinmeye başladık. Çünkü çok ciddi bir talep var yatırımcı tarafından. Bu batarya sistemlerinde bile yaklaşık 10 katı bir başvuru olduğunu biliyoruz. Bu kapasiteyi siz sadece yalın olarak yenilenebilir enerji kaynaklarından yönetmeye çalışırsanız bu sefer şebekenin esnekliğini kaybederiz ve şebekeyi yönetme konusunda problem yaşayabiliriz. Ama şuna çok rahat artık konuşabiliriz. Bu santraller bataryalarıyla beraber devreye alınacağı için artık yenilenebilir enerji kaynaklarından korkmayız. Şöyle bir bilgi daha vereyim. Tabii bizim sektörümüzde alternatif kaynaklar diye bir tabir vardı. Yenilenebilir enerji kaynaklarına alternatif kaynaklar diyorduk. Bunlar nedir? İşte hidroelektrik bir dönem, rüzgar bir dönem, güneş bir dönem. Çok kısa bir dönem prototip seviyesinde kalmış dalga enerjisi ama şu anda o da geliştirilmeye açık devam ediyor. Biyogaz var. Ama bu kaynaklar artık, yani alternatif kaynak çeşitliliğimiz Azalıyor. Onun için alternatif yöntemlere geçiyoruz.
Evet.
Alternatif yöntemler de şu anda baktığımız zaman depolama sistemleri. Tek alternatif yöntem bu diyebiliriz. Dolayısıyla batarya sistemlerinin şebeke ölçeğinde enerji güvenliğini, enerji tedariğini, enerji arz güvenliğini sağlamasının yanı sıra bu dışa bağımlılıkla ilgili de çok ciddi bir şekilde şebeke esnekliğini sağladığı için bize katma değer sağlayacağından eminiz.
Dijitalleşme tarafına ve yapay zekaya geçmek istiyorum. Çünkü hayatımızın her alanında yapay zekayı kullanır hale geldik ve çağın da gerekliliği haline geldi. Geride kalmamak için bunları entegre etmek gerekiyor alanımıza. Ne durumdayız?
Sema Hanım, aslında artık her seviyede ve her branşta olduğu gibi bizim için de dijitalleşme, teknoloji ve devamında yapay zeka gerçekten kritik bir rol oynuyor.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman elektriğin geleneksel elektrik iletimi, üretimi, tüketimi altyapısı son 20 sene içerisinde çok ciddi seviyede değişti. Nasıl değişti? Eski elektrik altyapılarına bakarsanız daha büyük kapasitede konvansiyonel tipteki santraller elektrik üretirdi. Bunlar iletim hatlarıyla şehre yakın veya işte sanayi merkezlerine yakın noktalara, yakın seviyelere kadar iletim seviyesinden getirilirdi. Daha sonra dağıtım seviyesinden son tüketicilerle paylaşılırdı. Ama artık dağıtık şebeke dediğimiz bir kavram var. Dağıtık şebeke tam olarak şu demek: tükettiğiniz yerde elektrik üretiyorsunuz. Dolayısıyla sizin tükettiğiniz yerde elektrik ürettiğiniz bir senaryoda çok ciddi seviyede yeni paydaşların şebekeye entegrasyonunda hemfikiriz.
Evet.
Baktığınız zaman bunun en büyük ve son dönemlerde devreye giren kritik oyuncularından biri de elektrikli araçlar. Tabii ki bunlar bambaşka bir başlık altında saatlerce tartışabileceğimiz konular ama özetlemek gerekirse bu batarya sistemlerinin bir kullanım alanı da aslında bunlar. Ve bu dağıtık şebeke modelinde çok fazla bileşenin devreye girdiği bu şebeke modelini siz manuel bir şekilde veya analog yöntemlerle yürütme ihtimaliniz zaten mümkün değil.
Evet.
Sadece dijitalleşme de yetmez burada. Niye diyeceksiniz? Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Çok ciddi bileşen var. Siz bunları uzaktan bir komut vererek yönetmeye kalkarsanız bir o kadar da insan gücüne ihtiyaç duyarsınız. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Burada işte yapay zeka devreye giriyor tam olarak. Burada öğrenilmiş bilgilerle, daha önceden yaşanmış tecrübelerle tesislerin kendi kendine devreye girmesini planlamamız gerekiyor. Yani bir bataryayı, bu konuştuğumuz kapasiteler küçük kapasiteler de değil. Yani manuel olarak sizin şimdi devreye gir ve işte stokla veya diğer bir tarafta şimdi devreden çık demeniz de çok mümkün değil.
Evet. Evet.
Dolayısıyla öğrenilmiş bir bilgiyle yapay zeka dediğimiz kavramı kullanıp bu elektrik altyapısını yönetmemiz mümkün. Onun için şimdiden başlamak kaydıyla Yapay zeka destekli altyapılarda zaten halihazırda önemini korurken giderek de artacağından eminiz.
Peki Enerji Depolama Sistemleri Derneği olarak sizin sektörü dönüştürecek hangi stratejik adımları planladığınızı da merak ediyorum.
Tabii ki şöyle izah edebilirim size. Enerji depolama sistemleri Kasım 2022'de yönetmeliklerin düzenlemelerinin çıktığından hemen akabinde kurulmuş bir dernek. Ve derneğimizin aslında stratejisine bakarsanız bütün paydaşları tek bir çatı altında toplamayı hedefliyoruz. Şimdi burayı biraz daha açmakta fayda var. Biz hep şu şekilde bahsederiz. Kamunun vizyonerliğini, yatırımcıların cesaretini, üniversitelerin bilgi birikimini, tabii ki sivil toplumun da dinamizmini bir araya getirerek biz bu süreci tek bir çatı altında toplamayı hedefliyoruz. Bu sadece sektörün görünen yüzü olmak veya temsil etmek anlamında değil, aynı zamanda geleceği de şekillendirmek diyoruz kendi misyonumuza. Ve dolayısıyla EDSİS olarak yaptığımız çalışmaların temelinde ihtisaslaşma, bu işlerin standartizasyonu, teknik ortak bir dilin oluşturulması var diyebilirim.
Peki depolamada Türkiye için en hızlı geri dönüş sağlayacak yatırım alanları hangileri?
Aslında depolama sistemleri hem tabanda hem tavanda uygulama alanları olan sistemler. Ne demek istiyorum? Bunu da biraz açmam lazım. Tavanda dediğimiz daha büyük ölçekli endüstriyel tipteki kapasitelerden az önce bahsettik. Nedir? Yenilenebilir enerji santrallerine entegre veya şebekenin arz güvenliğinin, arz talep dengesinin sağlanması gereken noktalardaki kapasitelere entegrelerden bahsettik. Bunların yanı sıra tabii ki de tüketici anlamında stratejik ve jeopolitik öneme sahip bazı tesislerimiz var. Bunların hiçbir zaman enerjisiz kalmaması gerekiyor. Bunlar için de batarya sistemleri, depolama sistemleri kritik bir rol oynuyor ve baktığınızda bunlar hep büyük ölçekli uygulamalar gibi duruyor. Öte yandan bu uygulama yıllardır tabii ki bataryanın farklı tiplerinde mesken aboneleriyle buluşmuşlar, off-grid sistemler, şebekeden bağımsız sistemlerimiz var ama daha bunların büyük tipteki halleri, mesken tipteki daha şebekeye entegre çalışabilen sistemleri de bunun bir uygulama alanı.
Evet.
Aynı zamanda az önce kısa bahsettiğimiz bu elektrikli araçlar, e-mobilite dediğimiz sistemler de bu işin tabana yayılmış ve her aşamada kullanılabilen yöntemleri. Dolayısıyla iki tarafta hem tabanda hem tavanda yoğun bir şekilde devam ediyor bunların yayılması.
Şimdi globale baktığınızda dünya özellikle uzun süre depolanabilir durumda, depolamada, enerji depolamada sizce nereye gidiyor ve Türkiye bu yarışta hangi teknolojilere ağırlık vermeli?
Şunu şöyle izah edebilirim. Aslında biz diğer az önce bahsettiğimiz bu alternatif kaynaklar dediğimiz kaynaklara geçiş sürecinde Türkiye olarak nispeten biraz daha geriden takip etmiş olabiliriz. Nelerdir bunlar? Örnek vereyim. Bir rüzgar enerji santralleri konusunda Avrupa'dan veya Çin'den veya Amerika'dan biraz daha geriden gelmiş olabiliriz. Güneşte keza aynı şekilde. Ama depolama sistemlerinde bu böyle değil. Depolama sistemlerine global pazardaki halini sıkı bir şekilde ve yoğun bir şekilde takipteyiz. Bu zaten dağıtılmış kapasiteler ve şu anda buna olan talebi de aslında yatırımcı iştahını gözler önüne seriyor. Dolayısıyla yatırımcı iştahının bu seviyede olduğu bir sektörde siz global pazarı takip etmeme gibi bir şansınız yok. Tabii ki de burada da büyük oyuncular Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri gibi sıralayabilirsiniz. Ama çok uzak değiller. Sadece belki bir adım, hatta bazılarıyla aynı seviyedeyiz diyebiliriz. Çin'e pazar payının büyük kısmını hem üretim anlamında hem de kurulum anlamında karşılayan bir ülke. Onu Amerika Birleşik Devletleri, daha sonra da bazı Avrupa Birliği ülkeleri takip ediyor. Ama biz de bu sürede, yani yaklaşık 1 ila 3 yıl arasında devreye alınabilecek halihazırdaki kapasitelerden bahsediyorum. Belki yeni kapasite tahsisleri de olacak. Bunlarla beraber biz bu payda, bu pastada büyük bir pay sahibi olacağımızdan şüphem yok.
Şimdi maliyet eğrisine bakarsanız Türkiye için nasıl bir fırsat penceresi sunar bu?
Şimdi şöyle izah edebilirim Sema Hanım. Bir yatırımcı, enerji yatırımcısından bahsedersek kendisi için kritik olan iki tane husus var. Bir fiyat, bir de fiyatlandırma mekanizması. Şimdi fiyat ve fiyatlandırma mekanizmasını bildiği durumda yatırımcı bu yatırımı yapmaktan çekinmez. Bu belki daha uzun vadeli bir geri dönüş süresine sebep olacak.
Evet.
Ama bu her zaman yatırımcı için bilinen bir şey olacak. Sadece yatırımcı için düşünmemek gerekiyor. Aynı zamanda bunu finans kuruluşları için de değerlendirmemiz gerekiyor. Finans kuruluşları da benzer şekilde alım fiyatları ile ilgili öngörülebilirliği arttırdıkça, bununla ilgili mekanizmanın oturduğundan emin oldukça günün sonunda baktığınızda bu piyasayı, fiyatlandırma piyasası ve fiyatları belirli olan bir sektörde yatırım yapmaktan kaçmaz. Şimdi tabii ki de bu teknolojiler geliştiği için, sürekli olarak gelişme içerisinde bulunduğu için hali hazırdaki yatırım maliyetleri de nispeten düşüyor. Bu yatırım maliyetlerinin düşmesi yatırımcılar tarafında da tabii ki olumlu karşılanıyor ve yatırımların finanse edilmesi de kolaylaşıyor.
Evet.
Ve bir süre daha en azından arz talep dengesinin bir seviyeye ulaşacağı yere kadar bu fiyatların bir miktar daha düşebileceğini öngörüyoruz. Bu da yatırımcının lehine bir durum.
Elektrikli araçlar kısmını da konuşalım, öyle değil mi?
Olur. Konuşalım.
Çünkü oldukça önemli, elektrikli araçlar daha çok tercih edilmeye başladı. Hem çevresel açıdan da düşündüğümüzde
Kesinlikle.
Daha tercih ediliyor. Ne dersiniz bu konuda?
Şöyle söyleyebilirim aslında.
Nasıl bir dengeleyici rol üstlenir o depolama?
Evet, biz hep enerji verimliliğinden bahsediyoruz ama bir yandan da artan hala enerji talebinden bahsediyoruz.
Evet.
Belki bu artan talep kaynaklarından biri de bunların bence en önde gelenlerinden biri de tabii ki elektrikli araçlar. Neredeyse her insanın evinde kullandığı bir teknolojik ekipman gibi şu anda elektrikli araçlar ve şarj istasyonları hayatımızın bir parçası olmuş durumda. Bu ne demek oluyor? Bu çok ciddi seviyede bir kapasitenin şebekeye yeni entegrasyonu, tüketim anlamında yeni entegrasyonu oluyor demek. Tabii tüketim arttığı zaman otomatikman sizin bunu karşılayabileceğiniz bir üretim santrali altyapısına geçmeniz gerekiyor.
Evet.
Enerji depolama sistemlerinin fiyat mekanizması, ticari altyapılarına baktığınız zaman şu şekilde genel bir yorum yapmak mümkün. Arbitraj dediğimiz daha ucuz dönemde elektrik depolanıp pahalı dönemde elektrik satılması aslında şu anda halihazırdaki elektrik fiyatlarının gece gündüz puan seviyelerindeki dengelenmesine veya farklılaşmasına daha doğrusu sebep olan bir durumdur. Dolayısıyla şu anda gece hepimiz arabalarımızı şarja takıp sabah uyandığımızda tekrar bu aracı kullanacağımız zaman o süre zarfında talebin hiç olmadığı kadar artacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bu da aslında o fiyat makasındaki kapanmalara sebep olacak. Yani bu ucuz elektrik, pahalı elektrik, gece üretilen, gece satılan elektrik kavramındaki makasın zamanla azalacağını söylemek mümkün. Tabii ki elektrikli araçlar burada teknoloji olarak onların da ciddi bir gelişme söz konusu. O branşta da çok ciddi bir gelişme söz konusu. Ama baktığınız zaman şebekeye entegrasyonu da çok ciddi bir yükü gerektiriyor. Onun için enerji depolama sistemlerinden bahsederken biz tabii ki gönül ister ki daha büyük kapasitelerde hızlı bir şekilde bu yatırımlar yapılsın. Ama bunun için bir altyapı da şart.
Evet.
Bunun için elektrik altyapısının güçlendirilmesi de şart. Bunlar da planla, projeksiyonla olan şeyler. Dolayısıyla büyük seviyedeki, yüksek seviyedeki kapasitelerdeki şalt istasyonlarını hemen böyle kısa sürede devreye alma gibi bir şeyiniz yok. Çünkü bu bir damar mekanizması, bir ağdan bahsediyoruz ve siz çok büyük kapasiteleri çok ciddi seviyelerde altyapıyı, yatırımları yaparak gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunların birbirine senkron gitmesi, paralel gitmesi de tabii ki de bizim beklentilerimiz arasında.
Peki mevcut mevzuat yatırımcı açısından düşündüğünüzde yeterince destekleyici mi?
Sema Hanım, aslında bu yenilenebilir enerji ve yeni enerji dediğimiz kavramlarda gövdenin beyinden daha hızlı büyüdüğü bir senaryo var. Bu ne demek? Yatırımları gövde gibi düşünürseniz bunlar çok daha hızlı ilerliyor.
Evet.
Şimdi bu kavrama baktığınız zaman beyin de bizim regülasyonumuz. Ama bu doğası gereği bu şekilde yürüyen bir şey.
Evet.
Çünkü Zaten hali hazırda agresif bir oyuncuyu pazara dahil etmişsiniz. Yepyeni bir şebeke altyapısı kuruyorsunuz ve bazı şeyleri de siz süreç içerisinde test ediyorsunuz. Dolayısıyla beyin vücuda senkron haline geldiğinde, yani birbirlerine endekslendiğinde bu sorunu komple kapatmış olacağız. Ama bu oturmuş bir branş için veya bir teknoloji için belki daha pratik olabilir ama hala gelişmeye ve değişmeye bu kadar açık bir sektörde bu farklılıklar her zaman olacak ve regülasyon tarafındaki düzenlemeler her zaman ilerleyecek. Dolayısıyla şu anki altyapı mevcut durumlar için yeterli bir seviyeye gelmiş durumda. Zaten onun için de yatırımlarımız peyderpey devreye girecektir. Ama kısa vadede yeni teknolojileri, yeni sistemleri konuşmaya başlayınca yeni ihtiyaçlar doğacak. Biz de aslında dernek olarak da bir rolümüz bu Avrupa'daki süreçleri, az önce bahsettiğiniz işte Romanya'daki süreçleri, bundan yakın bir zamanda Münih'te benzer bir etkinliğe katıldık. Oradaki gelişmeleri, değişimleri takip edip Türkiye'ye entegrasyonu için ortak bir teknik dil oluşturmayı hedefliyor.
Karbon nötr hedeflerini de konuşmamız lazım bu durumda, öyle değil mi? Oldukça önemli, depolamanın olmazsa olmazı mı sizce de? Ve Türkiye hedeflerine göre eksik kaldığımız alanlar neler?
Şunu aslında Sema Hanım şu şekilde özetleyebiliriz. Bizim bir hedefimiz var. Bu sadece karbon nötr tarafında değil, enerji arz güvenliği tarafında da stratejik planlarımız var, strateji planlarımız var ve kurulu güçlerimizle ilgili de planlar var.
Evet.
Evet, bunların hepsi yenilenebilir enerji özelinde düşünülse de bu farklı kaynaklardan elektrik eldesiyle ilgili de bir sürü çalışma ve düzenleme oluyor. Bu potansiyele baktığınız zaman bunlar hepsi bizim için birer ayrı ayrı birer parametre. Depolama da bunlardan biri. Tabii ki de biz depolamaya odaklandığımız zaman yenilenebiliri unutmuyoruz veya konvansiyonel tipleri unutmuyoruz. Bunların hepsine kaynak çeşitliliği açısından ihtiyacımız var. Çünkü bizim enerji arz güvenliği dediğimiz bir kavramımız var ve bunu her türlü sağlamak için farklı kaynaklara, farklı yatırımlara ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla kısa vadede zaten bununla ilgili yapılan güncel çalışmalarla biz çok hızlı bir yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Özellikle az önce belirttiğim gibi 15-20 senelik bir sürece takip ettiğiniz zaman bu süreçte bu yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik eldesinin ne kadar arttığını görmek mümkün. Bunlar hepsi karbon nötr için birer adım aslında. Ama tek başına bir yenilenebilir veya tek başına bir depolama değil, burada bütünsel olarak bütün sektörün bileşenlerini dikkate almamız gerekiyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Türkiye'de henüz açığa çıkmamış ekonomik bir değer var mı?
Aslında şu şekilde ifade edebilirim. Biz zaten diğer kaynaklar açısından da çok ciddi potansiyele sahip bir ülkeyiz.
Daha önceki bir programda da ben bahsetmiştim. Baktığınız zaman Karadeniz kıyılarımızı hep hidroelektrik potansiyeli yüksek olarak nitelendiririz ki öyledir.
Evet.
Aynı şekilde bir İzmir'den Hatay'a kadar olan şeridimizi, kıyı şeridimizi rüzgar santralleri için çok kritik görüyoruz ve bu çok büyük öneme sahip.
Evet.
Türkiye'nin neredeyse her yeri güneş açısından çok ciddi potansiyele sahip ve bir Avrupa Birliği ülkesine kıyasla buradaki potansiyelimizin farkındayız. Evet, burada hala açık bir yatırım payı var ve bu kapasitelerde peyderpey az önce bahsettiğimiz altyapıya entegre bir şekilde yapılıyor. Dolayısıyla burada aslında geri kalmış bir senaryomuz yok. Ama ben bu konuda şöyle bir vatandaş olarak buradaki kimliğimden, Depolama Sistemleri Derneği kimliğimden sıyrılarak söylüyorum. Burada aslında çok ciddi bir startup mekanizması da gelişmek zorunda.
Evet.
Çünkü tamamen teknolojisine dayalı bir altyapı oluşturuyor. Sürekli yeni yeni çok kritik rollerde böyle küçük uygulamalarla çok ciddi kazançlar sağlayabilecek altyapılar var. Yani işin sadece santral yapıp santral işletmesine değil, aynı zamanda bu tarz santrallerde yapılabilecek optimizasyonların nelere vesile olabileceğini düşünüp bu şekilde startuplarında özellikle sanayi işbirliğiyle yapılabilecek teknik altyapı çalışmalarının çok ciddi bir potansiyelde kazanç ve gelir elde etmeye sağlayacağını düşünüyorum.
Kırılma noktası bu olacak diyebilir miyiz?
Bence evet. Yapay zeka ile beraber bahsettiğimiz bu startuplardan gelebilecek parlak fikirler burada bence kritik rol oynayacak.
Evet. Sizin özellikle vurgulamak istediğiniz bu konuyla ilgili var mı önemli bir detay?
Tabii ki
Benim atladığım.
biz de bu konumuzu tabii ki saatlerce tartışabiliriz ama çok özelde şu şekilde bir yorum yapabilirim.
Evet.
Depolayamadığınız bir emtiayı yönetmeniz çok mümkün değildir.
Evet.
Daha önceden enerjinin depolanması bu kadar problem değildi bizim için. Neden? Çünkü konvansiyonel kaynaklardan elektrik üretiyorduk. Doğalgazı depoladığınız zaman veya dışarıdan alabildiğiniz zaman, kömürü keza aynı şekilde depolayabildiğiniz zaman veya bir hidroelektrik santralde baraj tipi depolamalı rezervuarlı sistemde siz bunu yapabiliyordunuz.
Hı hı.
Ama daha değişken olan rüzgar, güneş gibi santraller işin içine girdiği zaman aslında sadece ham maddenin depolanması değil, aynı zamanda nihai ürünün de depolanması gerektiğini gördük. Bu da tam olarak bizim şu anda konuştuğumuz batarya sistemlerinin görevi. Size şöyle bir kısa bir bilgi daha vermek isterim Sema Hanım. Yakın zamanda 11 Kasım'da bir yönetmelik düzenlendi. Bu yönetmelik gereği Aralık, Ocak ve Şubat ayları içerisinde halihazırdaki kapasitelerinin üzerinde enerji verebilme hakkı tanındı bazı yatırımcılarımıza, yani lisans yatırımcılara.
Evet.
Dolayısıyla bu yatırımlar aslında enerji arz güvenliğindeki, enerji arz talep dengesindeki olabilecek dengesizliğin önüne geçilmesi için yapılmış bir şey.
Evet.
Eğer ki biz bu kaynağı doğru yönetebilirsek depolama sistemleriyle, bataryayla, Bu tarz kısa dönemli ve geçiş dönemlerindeki yatırımlara veya yönetmeliklere ihtiyacımızın kalmayacağını düşünüyorum.
Evet. İyi ki geldiniz. Zaman su gibi geçti çünkü oldukça akıcı ve keyifli bir sohbette. Çok teşekkürler. Enerji Depolama Sistemleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Can Tutaşı.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun Sema Hanım, ben teşekkür ederim.
Yenilenebilir kaynakların verimli kullanılmasında piyasa esnekliğine, yerli üretimden dijitalleşmenin getirdiği yeni kabiliyetlere kadar oldukça geniş bir perspektifi konuştuk. Çok değerli bir konuğum vardı stüdyomda. Tüm bu sürecin Türkiye için ne ifade ettiğini ve fırsatları da konuştuk. Bir başka enerji hattında tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.